Hollanda Diyanet Vakfı, 2025 yılı Kurban Organizasyonu kapsamında gönüllü görevlilerle Den Haag'da geniş katılımlı bir bilgilendirme toplantısı düzenledi. 27 Mayıs Salı günü HDV merkez binasında gerçekleşen toplantıya, yönetim kurulu tarafından özenle seçilen 30 gönüllü katıldı. Katılımcılara süreçle ilgili kapsamlı bilgi verilirken, sahada kullanılacak görev yelekleri de teslim edildi. Toplantıda konuşan HDV Kurban Komisyonu temsilcisi Turgay Ergezen, organizasyonun başarılı bir şekilde yürütülmesi için yapılan hazırlıkların hayati önem taşıdığına dikkat çekerek, bu kutsal görevde bizlere destek veren tüm gönüllülerimize yürekten teşekkür ediyoruz dedi. HDV Başkanı Servet Tiryaki ise konuşmasında gönüllülere hitaben, her yıl olduğu gibi bu yılda yurt içinde ve dışında binlerce ihtiyaç sahibine ulaşmayı hedefliyoruz. Bu çalışma, sadece bir yardım faaliyeti değil, aynı zamanda dayanışmanın, kardeşliğin ve merhametin somut bir örneğidir ifadelerini kullandı. Tiryaki, kurbanların emanet bilinciyle sahiplerine ulaştırılmasının önemini vurguladı. Toplantıya katılan Türkiye Cumhuriyeti Deventer Başkonsolosluğu Din Hizmetleri Ataşesi Hüsnü Özmen de kurban organizasyonunun manevi boyutuna dikkat çekerek, bu sadece et dağıtımı değil, dünyanın farklı köşelerindeki Müslüman kardeşlerimize sizi unutmadık demektir. Bu organizasyon, ümmet bilincini pekiştiren önemli bir adımdır dedi. Türkiye Diyanet Vakfı'ndan toplantıya katılan Selman Yurteri ise, gönüllülere kurban sürecinde üstlenecekleri sorumluluklar hakkında detaylı bir sunum yaptı. Organizasyonun işleyişi adım adım anlatılırken, gönüllülerin soruları da yetkililerce yanıtlandı. HDV'nin yıllardır başarıyla yürüttüğü kurban organizasyonu, bu yılda ihtiyaç sahiplerinin yüzünü güldürmeyi, gönüller arasında köprü kurmayı amaçlıyor.